Buradan eğitim kısmına geçiyor. Yukarıya kadar otuz sekiz sınıf var o bölgede. Burası tamamen idare binası. Yan tarafta burada zümreler var. Yan tarafta da ilkokul binamız yapılacak. Sağımızda bir sağlık odası. Bütün
Kendi hazırladığımız İngiliz duvar tahtası yok içerisinde.
Ha, onlar ilaçlar vereyim.
Makas atıyorlar biliyorsunuz okullarında. Ama daha yakışıklı oluyor böyle. Makas attığımız sıfır asker tıraş.
Yazılım mühendisliği. Moleküler genetik.
Bir, nereyi seçerseniz seçin, aman İngilizceniz yoksa İngilizce iyi öğrenin. Ne olursanız olun, istiyorsanız çöpçü olun fark etmiyor. Biz TEDÜ'de, TEDÜ Üniversitesi'nde ee, sınıf öğretmenliği bile İngilizce veriyoruz. Mesela aşağı yukarı full çekiyor. Ee, ama bizde sınıflar yirmi yirmi beş kişi. Biz bir learning üniversiteyiz. Çünkü burada bize şey olmayan ne var olmayan? Yani standart olarak bir şey yok. Yok, bir şey yok. Bizim eğitimdeki okullarımızdaki en büyük farkımız nedir diye sorarsanız, biz testle tost arasına sıkıştırılmış bir nesil yetiştirmeyiz. Dershane baronlarının, sınav baronlarının cebi dolsun diye okul sınıflarını doldurmaya çalışmayız. Biz eğitimin insan yetiştirmek olduğu bilincinde olan bir kurumuz. Türkiye Eğitim Derneği'nin en büyük farklarından biri, Türkiye Eğitim Derneği ne benim ne bir holdinge aittir. doksan iki yıl önce bu cumhuriyetin kurduğu eğitim alanındaki ilk sivil toplum örgütüdür. Onun için Türkiye Eğitim Derneği olarak bizim birinci hedefimiz insan yetiştirmektir. Bizim eğitim sistemimizde değerler ve ilkeler çok önemlidir. Değerleri olmayan bir toplum yaşamaz. Nedir değerlerimiz? İnancımız ve kültürümüz. İlkeleri olmayan bir toplum yirmi birinci yüzyılda ayakta kalamaz. Nedir ilkelerimiz? Cumhuriyet kazanımları. Bizi aslında diğer Müslüman ülkelerden ayıran, bizim önde olmamızı sağlayan, daha dünyayla rekabet edebilecek noktaya taşıyan kazanımlardan bahsediyorum. Ama milli olmayan hiçbir yapı yaşayamaz. Çağdaşlık noktasında ileriye gitmemiş bir yapı da başarılı olamaz. Çünkü dünyayla rekabet edecek bir nesil yaratmak mecburiyetindesiniz. Tüketim toplumu değil, eğitim toplumu yaratmak mecburiyetindesiniz. Bu ülkeyi ileri taşıyacaklar, bu ülkenin bayrağını daha yukarı çıkaracaklar yoksul ailelerin çocuklarıdır. Onlara sağladığımız imkanlar ve adalet bu ülkeyi daha yetkin kılar. Onun için Türkiye Eğitim Derneği'nin okulları dışında burs sistemi vardır.
Bir tam eğitim bursu, tüm destek bursu diye nitelikli iki burs sistemimiz vardır. Seneye Allah nasip ederse de buraya da tam eğitim burslu öğrenci almaya başlarız. Bu burs sistemindeki hayalimiz on bin çocuktur. on bin çocuğun yaşamında bir milyon çocuğun hayatını değiştireceğine inanıyoruz. Bu çocukların da ülkenin kaderini değiştireceğine inanıyoruz. Aslında sürece falan geçmedik. Eskiden daha fazla normal hale döndük. Her şey açıkken okulların tamamen kapalı olmasını biz anlamıyoruz. Aslında ben Karadeniz'de olduğum için, Laz olduğum için öğleden önce düşündüm bu konuyu. Ama orada da çözemedim. Okullar niye tamamen kapalı? Peki ne yapıyoruz? Bir, bütün bilimsel araştırmalar gösteriyor ki bu çocukların kaybı artık telafi edilemeyecek. Uzaktan eğitim diye bir şey olmak, uzaktan öğretim vardır. on beş yaş altında zaten uzaktan öğretim olmaz değerli arkadaşlar. Birbirimizi kandırmayalım. Bunun beyinle alakası var. Öğrenme sürecidir bu. Biz buna somuttan soyuta geçiş süreci deriz. Hibrit açılmasıydı. Veya köylerde pandemi yoksa niye açmıyoruz? Eğitim yüz seksen gündür. Şu anda yüz seksen altı gün ama yüz elli güne çekecekler. Sayın Bakanlığımız bununla ilgili bakanımızın önderliğinde çalışmalar yapıyor. Siz Düzce'de bugün başlarsınız. Bolu'da sonra başlarsınız. Sonuçta yaz tatili çok uzun. yüz seksen günü tamamlarsınız. Ve yüzde geçen yılın telafisini yapmanız gerekir. Ben bunu kamuoyunda defalarca söyledim. altmış bir günlük kayıp üç haftalık bir yüzde telafiyle ortadan kalkabilir. Ama altmış bir gün artı üç ay artı bir ay maalesef telafi edilemez. Çalışan anne babalar çocukları nereye bırakıyor? Anneanne ve babaannelere bırakıyor. Anneanne ve babaannelere bırakıyor. Nereye bırakıyor? Risk gruplarına bırakıyor değerli arkadaşlar. Yani çocuk sokakta oynuyor. Anneanne babaannesinin yanına gidiyor. Herkes kodaman değil ki bu ülkede çocuğuna bakıcı tutacak. İddia ediyorum okul sokaktan daha güvenlidir. Şimdi bu süreç e, belli bir noktaya gelecek. Umuyorum ki yirmi birinde açılacak ama keşke bugün, yani otuz birinde daha doğrusu okullarımız bu mantıkla açılsaydı. Bir sınıfları getirebilirsiniz, diğerlerini dönüşümlü yapabilirsiniz. İki gün getirirsiniz, iki gün getirmezsiniz. Ee, tabii ki devlet okullarında e, metrekareler önce okulları gibi değil. Olması da do-, do-, yanlış bir şey değil, hatalı bir şey değil. Onu net olarak söyleyeyim. Ama buradaki, buradaki e, süreci hep beraber yöneteceğiz. Allah nasip ederse de e, bundan hep beraber çıkacağız. Ama dünyada olduğu gibi ülkemizde de bununla ilgili ciddi sıkıntılar var. Bizimki kuruluşlar burada e, yön vermeye çalışıyor. Şunu sakın unutmayın. Veli çocuğunu okula göndermek istemiyor. Tabii istemez. Ben de veliyim. Niye isteyeyim ki? Çünkü şöyle deniyor. Okula çocuğun giderse hasta olur, hayati tehlike yaşar. Ama değerli arkadaşlar, bununla ilgili bir veri, paylaşılan bir veri yok.